Ha, hadi.
Bir varmış, bir yokmuş.
Ablanı alma. Ablanı alma.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, devederken pipi evvel insan, Elif Öykü annenin peşinde. Şimdi mündür çanıyken şu bir yerde bir baba varmış. Sonra kımır sanırken koşuyordu. Sonra da bir şeyle başlamışlar.
Sonra?
Hikaye de burada bitmiş.
Aferin. Çok güzel.
Sana da okuyayım mı?
Oku hadi bana da oku.
Bir varmış, bir yokmuş.
Tıngır mıngır sallama.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, devederken bir haber bir evet, anne peşinde. Kündür mündür sanki. Şu yerde bir erkek varmış.
Bir Arif dayı varmış.
Arif dayı.
Sonra sütle kocadan eğleniyordu. Sonra da bir şeye başlamışlar.
Neye başlamışlar orayı anlamadım.
Bir şeye başlamışlar.
Müzeye mi? Müziğe. Ha. Müzik çalmaya mı başlamışlar?
Müziğe.
Evet. Hikaye de burada bitmiş. Sana da okuyayım mı?
Alkış.